Zihinsel sağlık, insan olmanın temel taşı. Zihinsel sağlık, bir kişinin düşünsel, duygusal ve psikolojik iyilik halini ifade eder. Fiziksel sağlığın önemli olduğu kadar, zihinsel sağlık da bireyin genel sağlığının ayrılmaz bir parçasıdır. Bir insanın ruhsal iyiliği, yaşam kalitesini doğrudan etkiler. Kişi, stresle başa çıkabilme yeteneği, ilişkilerindeki denge ve yaşamın zorluklarına karşı direnç göstermede önemli bir rol oynar. Zihinsel sağlık yalnızca hastalıkların yokluğu değildir. Kendini tanıma, duygusal dengeyi sağlama, sağlıklı ilişkiler kurma ve anlamlı bir yaşam sürme kapasitesini içerir. Zihinsel sağlık problemleri yalnızca bireyleri değil, toplumları da derinden etkiler. Depresyon, anksiyete, stres ve travma gibi durumlar günümüzde giderek daha fazla görülmekte ve bu sorunların çözülmesi için toplumların bilinçlenmesi gerekmektedir. Zihinsel sağlığı korumanın ve iyileştirmenin yolları arasında düzenli egzersiz, yeterli uyku, sağlıklı beslenme ve sosyal destek bulunur. Ayrıca stresle başa çıkma stratejileri geliştirmek, terapi almak ve gerektiğinde profesyonel yardım almak da zihinsel sağlığı güçlendiren faktörlerdir. Zihinsel sağlık, bireyin sadece zayıflıklarını değil, güçlü yanlarını da keşfetmesini sağlar. Kişisel gelişim, empati ve anlayış, toplumsal bağları kuvvetlendirirken, bireylerin daha sağlıklı ve huzurlu bir yaşam sürmelerine olanak tanır. Zihinsel sağlık, sadece bireylerin değil, tüm insanlığın sağlığı için büyük önem taşır ve bu konuda yapılan her farkındalık çalışması, daha sağlıklı bir toplum yaratmak adına önemli bir adımdır.